Selam millet. Bugün sana herkesin kafasını karıştıran o sorunun cevabını vereceğim. Windows 11 mi yoksa Windows 10 mu? Ben sana diyorum ki Windows 10 hala kral. Neden mi? Hemen anlatıyorum. 1. Performans mı? Windows 10 daha hafif. Windows 11 görsellik açısından hoş olabilir ama arka planda çalıştırdığı gereksiz servisler, animasyonlar, widgetlar, RAM ve CPU'yu sömürüyor. Ortalama bir kullanıcı için bu bile başlı başına bir neden. 4 veya 8 GB RAM'in varsa geçmiş olsun. Windows 11 seni ağlatır. Ama Windows 10 2 GB RAM'de bile açılır. 4 GB'da rahat çalışır. 8 GB'da uçar. Ben denedim, gözümle gördüm. Aynı sistemde Windows 10, Windows 11'e göre %10-15 daha fazla FPS veriyor. 2. Eski donanımların kurtarıcısı. Windows 11 kurmak istiyorsan işlemcin minimum 8. nesil Intel olmak zorunda. Üstüne bir de TPM 2.0 ve Secure Boot istiyor. Yoksa kuramazsın ya da kurarsan bile sorun yaşarsın. Ama Windows 10 5. nesil mi, 4. nesil mi, hatta 3. nesil, buyur kardeşim, gir içeri der. Hiçbir engel yok. Sürücü desteği daha geniş. BIOS sorunları daha az. 3. Oyunlarda daha iyi FPS. Oyun oynayanlar için söylüyorum. Windows 10 arka planda daha az sistem kaynağı tükettiği için FPS değerleri daha stabil ve yüksek. Valorant, CS2, Minecraft, GTA 5 fark etmiyor. Windows 11'in arka plandaki servisleri FPS'yi çaktırmadan yiyor. Ve en önemlisi, Windows 11'e özel bazı oyun sorunları hala çözülmüş değil. Google'a yaz, Windows 11 Valorant FPS Drop. Dolu. Windows 10 sakin, sabit, güvenilir. 4. Debloat, ayar ve hızlandırma işleri daha etkili. Ben hızlandırma videoları çekiyorum biliyorsun. Script, debloat, regedit ayarları, hizmet kapama. Windows 10 bu işlerde tam bir açık dünya gibi. İstediğini kur, istediğini sil, istediğini değiştir. Windows 11 ise bazı şeyleri kısıtlıyor. Bazı debloat komutları çalışmıyor. Grup ilkesi ayarları bozulabiliyor. Yani aynı hızlandırma yöntemi Windows 10'da uçururken Windows 11'de hiçbir işe yaramayabiliyor. 5. Stabilite ve sorunsuz güncellemeler. Windows 11 henüz yeni bir sistem ve bu yüzden her güncellemeyle yeni bir bug çıkma ihtimali var. Dosya gezgini çökmesi, masaüstü gitmesi, animasyon takılması, görev çubuğu donması. Ben bunları yaşadım, gördüm. Ama Windows 10 artık oturdu. Yıllardır geliştirildi, test edildi, güncellemeleri bile daha temiz geliyor. Sürpriz yok, risk yok. Ne yapacağını biliyorsun. 6. Yazılım uyumluluğu. Bazı eski programlar, oyunlar, crackli yazılımlar Windows 11 ile düzgün çalış. Bazı eski programlar, oyunlar, crackli yazılımlar Windows 11 ile düzgün çalışmıyor. Mesela bazı setup dosyaları açılmıyor, bazı modlar hata veriyor çünkü Windows 11 bazı eski API'leri desteklemiyor. Windows 10 ise hala her şeyi kaldırıyor. 2008'de çıkan oyunu da kur, eski yazıcıyı da bağla, sıkıntı yaşamazsın. Eğer bilgisayarın çok güçlü değilse, eski bir sistemin varsa, hız istiyorsan, FPS peşindeysen ve en önemlisi sorunsuzluk istiyorsan Windows 10 hala en mantıklı seçim.